Evet, merhaba yükselen burcu Başak olanlar ve Güneş burcu Başak olanlar, hepinize e, Güneşin gökyüzünden merhaba diyorum. Bir dolunay videosunda birlikteyiz. E, bu dolunay bir bitiş dolunayı, biliyorsunuz dolunaylar bitişi e, temsil eder bizim için. E, sizin hangi e, konularda bitiş yapmanız gerekiyor, bitiş sağlamanız gerekiyor, bunlarla ilgili konuşacağım biraz. Akabinde de bu konularla alakalı e, bize ne görmemiz gerekiyor tarot kartlarına soracağım. E, artık bu şekilde beni görmeyeceksiniz. Böyle video yapmaya karar verdim. E, böyle kısa kısa altı yedi dakikalık böyle bir şeyler e, yapacağım. Umarım hoşunuza gider. Başlayalım. E, Dolunay on ikinci evinizde gerçekleşiyor. dokuz derece Aslan Burcu'nda ve on ikinci ev konuları biraz daha böyle metafizik, hani gizli kalmış konular, gizli düşmanları içerir açıkçası. E, rüyalarınızı, hayallerinizi, sezgilerinizi, e, nasıl diyeyim, hani içgüdü ve biraz da böyle sırları yöneten bir evdir. Bununla ilgili böyle bir kapanış yaşayabilirsiniz. Hayatınızda taşıdığınız bir sırla alakalı tamamen böyle kapanış yaşayabilirsiniz. Veyahut da işte sezgilerinizle ilgili yeni bir e, döneme girebilirsiniz. Çünkü e, rüyalarınızı mesela dinleyin mutlaka bu önümüzdeki e, bir ay içerisinde, yani bugünden itibaren bir ay içerisinde. Çünkü e, biliyorsunuz dolunaylar ve yeni aylar önümüzdeki iki haftayı ve öncesindeki iki haftayı mutlaka etkileyen e, dolunaylar olurlar. E, bu dolunay da önemli bir dolunay. Yani e, baktığınız zaman Venüs-Plüto kavuşumu da beşinci evinizde. Acaba hani böyle bir ilişkiniz vesaire vardı da onun e, şekli mi de değişiyor, dönüşüyor e, demeden edemeyeceğim. Ama geçtiğimiz ay e, ilişkilerinizle alakalı bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz sevgili Başaklar. E, bu yüzden e, biraz böyle inançlarınızla alakalı bir e, sallanış, bir e, zelzele, bir deprem olmuş olabilir. Bir kuruntu e, böyle biraz içinizi kemiriyor olabilir. O yüzden de böyle e, gizli düşmanlarınızla gözünüz var. Yani sürekli böyle hani arka, arkamdan bir şey çeviriyorlar mı diye böyle düşünüyorsunuz gibi geldi bana. E, şu an aldığım bir enerji bu. Öyle hissettim. Öyle e, dikkat ettim. Yani şöyle hani haritanızda da bu şekilde gözüküyor. Tabii hani kartlar ne diyecek onu bilemiyorum ama sağlığınıza çok dikkat etmenizi söylüyorum. Lütfen. E, çünkü önümüzdeki günlerde Merkür biliyorsunuz retro yapacak ve bu sizin altıncı evinizde gerçekleşiyor. Evet, doğum haritanızda Merkür retroysa çok fazla etkilenmeyeceksinizdir ama Şubat ayındaki o Kova burcunda toplanan bir sürü planet sayesinde sizin gerçekten bu altıncı evinizde, günlük rutinlerinizde, sağlığınızla ilgili, besliyorsanız evcil hayvanlarınızla ilgili ya da aslarınızla ilgili bayağı böyle bir karışıklık olacaktır. Bilginiz olsun. İstifa eden olabilir mesela, eğer bir yerde yöneticilik yapıyorsanız aslarınızdan biri istifa edebilir, birkaçı istifa edebilir. Yani bir anda böyle bir sıkıntıya düşebilirsiniz işle ilgili. Onun dışında e, Yani biraz böyle on ikinci bizim biraz böyle kendimizi iyileştirdiğimiz bir evdir açıkçası. Ee, bu dönemde biraz böyle kendinizi hani şifalandırabilirsiniz. Fazla fazla meditasyon yaparak aslına bakarsanız bu durumu egale edebilirsiniz ve de mutlaka ve mutlaka yakınlarınızla iletişime geçmeye çalışın. Arkadaşlarınıza e, bazı şeyleri anlatmaya çalışın. Zaten onlar size anlatacaklardır, emin olun. Bu e, biraz böyle bazı sırların ortaya çıkması gibi bir durum var sizin hayatınızda. Evet, konumuz neymiş bir bakalım. E, şu anda evet bir seçim yapmanız gerekiyor. Kardeşlik. <laughs> Kardeşinizle ilgili de, yani kardeşlerinizle de görüşebilirsiniz. Yani kardeş kadar yakın olduğunuz arkadaşlarınızla da görüşebilirsiniz. Bakın. Kılıç Şövalyesi. Bu adam e, öyle bir şeydir ki Kılıç Şövalyesi bize böyle hızla gelen bir haberi anlatır açıkçası. E, ama böyle bir hafta, iki hafta gibi falan böyle bir e, başlangıç yapacağımızı söyler. Yeni bir başlangıç yapacağımızı söyler. İki haftaya kadar zaten Dolunay'ın etkisi de ancak iki haftaya e, kendini göstermiş oluyor. Şu andan başladı zaten. E, dediğim gibi kardeşlerinizle yine aynı şey çıktı bakın. Kardeşlerinizle, yakınlarınızla, akrabalarınızla, komşularınızla ne kadar çok konuşursanız e, hayatınızda sizin önünüze gelen seçimi o kadar kolay yaparsınız. Bu sırrı saklayacak mıyım yoksa bu sırrı söylemek zorunda mıyım? E, sevgili Başaklar, bu konuda gerçekten e, sınanacaksınız önümüzdeki dönemde. Bakalım sizin bu konuda tepkiniz ne olacak? Evet, sabit kalıyorsunuz. Kaosa sebep veriyoruz. Oo. Şimdi arkadaşlar bir adam var ya da bir e, toprak grubu biri var. E, hayatınızda bu e, size bir biraz böyle bir kaos etkisi yaratabilir. E, sizin onunla olan bu diyaloğunuz, bu e, ondan sakladığınız bir şey ya da sizden sakladığı bir şey sizde e, gerçekten sıkıntı yaratabilir diyor. Hmm, yani gündeminizde seçim yapmak varsa aman ha, yani bitiş, bir bitiş de olabilir bu. Gerçekten değnek kraliçesi ne istediğini bilen bir kadın. E, adalet kartı çıktı. Yani ektiğinizi biçeceksiniz sevgili Başaklar. E, artık gerçekten siz bir lidersiniz e, ve konunun e, tamamen terazisi sizde. Yani siz ne derseniz de olur ve gerçekten iki vakitte böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. İki hafta, iki ay, maksimum iki hafta, yani iki ay demeyelim, iki hafta olsun. E, karşı tarafın size olan bakış açısı gerçekten çok müdahaleci olduğunuzu düşünüyor. Sizinle bir barış yapmaya geliyor aslında ama e, sizi biraz böyle güçlü gördüğü için korkuyor arkadaşlar. E, siz gerçekten hakkın, yani davanızda haklısınız. Ne savunuyorsunuz bilmiyorum ama sizinle bir barış yapmak için karşı taraf e, geliyor ama sizin bu müdahaleci tavrınız aslına bakarsanız parlıyor mu bilmiyorum.
Kılıç sekizlisi biraz böyle eli kolu bağlı bırakıyor karşı tarafı size karşı. Ee, sizin bu gücünüz onu biraz korkutuyor. Evet, sonunda e, siz yine bir adalet kartı çıktı. Gerçekten e, bakın burada da yine bir adalet çıktı. Ektiğinizi biçeceksiniz. Bu kurban rolünden çıkıyorsunuz. Biraz gözyaşı dökebiliriz yalnız. Ee, bu böyle hani e, doluya koysam almıyor, boşa koysam dolmuyor diye böyle biraz böyle bir e, sulanabilir gözlerimiz. Ama sonuç itibariyle e, güzel bir e, yani kurban rolüne bürünmediğiniz sürece arkadaşlar adalet sizden yana. Zaten siz haklısınız. Yani sizinle ilgili sizden gizlenen bir şey de ortaya çıkabilir ve bunu duyduğunuzda üzülebilirsiniz. O yüzden siz e, biraz daha sakin olacağız. Biraz daha yani e, size de bir kart çekmek istiyorum ben. E, durumla alakalı en son neye karar vereceksiniz? Nasıl ayağa kalkabilecek misiniz? Hani e, insanları affedebilecek misiniz? Ona bir bakmak istiyorum. Bütünün hayrına olsun Allah'ım. Başak burçlarının sonunu elime koy. Çok hızlı bir şekilde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Yani gerçekten e, çok çok hızlı olacak bu her şey. Sizde de ruhani çıktı. Yahu <laughs> yengeç burçları ve başak burçları. Arkadaşlar e, yengeç burçlarında da aynı şeyi söylemiştim. Başak burçlarında da aynı şey geldi. E, siz de şifa dağıtan e, güzel kalpli insanlarsınız gerçekten. E, insanları affediyorsunuz, zıtlıkların uyumuna inanıyorsunuz ve e, ne olursa olsun karşınızdakiyle yine e, bir diyaloğa gireceksiniz. E, yalnız dediğim gibi e, geri alamayacağınız sözler söylemeyin, dikkat edin. Çünkü Merkür Retrosu geliyor, hepimiz için önemli sınavlar verilecek demektir bu ağzımızdan çıkan kelimelerle ilgili. Sizi seviyorum. Mutlu dolunaylar olsun. Sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.